Saygıdeğer konuklarımız, sevgili katılımcılar.
Başlamayalım. Bir saniye, bir saniye. Başlamayalım. Buyurun.
Başlıyorum.
Yunus Bey, buyurun.
Saygıdeğer konuklarımız, sevgili katılımcılarımız, hepiniz aramıza hoş geldiniz. Simülasyon ve dijital ikiz teknolojilerinin dijital dönüşüme katkısı başlığı altında düzenlediğimiz çalıştaya katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Bugün aralarında yaptıkları çalışmalarla kendilerini kanıtlamış ve büyük katkıda bulunmuş birbirinden değerli konuklarımız bizlerle beraber. Daha fazla lafı uzatmayalım ve öncelikle açılış konuşmalarını yapmaları için bölüm başkanımız Doçent Doktor Mehmet Fatih Hocaoğlu'nu davet edelim. Hocamız hazırlanırken biraz kendilerinden bahsetmek istiyorum. Profesyonel kariyeri süresince çok sayıda sivil ve askeri projede çeşitli seviyelerde aktif görev almış, 3 kez TÜBİTAK Başarı Ödülü'ne ve Modeling and Simulation Professional Certification Commission ödülüne layık görülmüştür. Etmen tabanlı simülasyon modelleme üzerine çalışan Doçent Doktor Mehmet Fatih Hocaoğlu meslekte 30 yılı aşkın süredir yer almakta. 2001 yılında çalışmalarına başlamış olduğu etmen tabanlı simülasyon sistemi birçok üründe ve projede kullanılmaktadır. 2015 ve 2017 yıllarında Ulusal Savunma Uygulamaları Modelleme ve Simülasyon Konferansı'nda oturum başkanlığı yapmış Sayın Mehmet Fatih Hocaoğlu'na bugün aramızda olduğu için çok teşekkür ediyoruz. Hocam sizi dinliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Yunus Bey. Öncelikle bu güzel takdim için. Hepinizi tabii burada görmek ayrıca güzel, böyle güzel bir organizasyonda. Çok gayret sarf eden Elif hocamıza, Raşit hocamıza da ayrıca teşekkür ederim. Tabii etmen tabanlı simülasyon, simülasyon teknolojileri, yapay zeka, tüm bunlar artık günümüzde çok sıcak konular haline geldi. Her ne kadar çok genel isimlendirmeyle ifade ediliyor olsa da alt tarafına indiğimiz zaman çok detaylı matematik modeller ve daha özelleşmiş alanlara yönelik algoritmalar görmekteyiz. Dijital ikiz her ne kadar simülasyon tabanlı ve yapay zekayla yoğun bir şekilde etkileşimde olan bir alan olsa da artık özel algoritmaları ve ortaya koymuş olduğu uygulama süreciyle de kendisini bir disiplin olarak dünyada ve artık Türkiye'de de kabul ettirmiş durumda. Bu tür organizasyonların amacı nedir? Aslında önce bir ondan bahsetmek isterim. Bir society oluşturmak, insanların birbirlerini, bu konuda çalışan insanları bir araya getirmek ve birlikte çalışmalara ön ayak olmak. Özellikle öğrenci arkadaşların buradaki önemli şansı şudur bence. Öğrencilik aşamasında başlayan bu gruplar içerisinde olma, tanınma ve birlikte çalışmaya adım atma, ileriki hayatlarda da bir çalışma alışkanlığı oluşturacağı için bence bunu şimdiden iyi değerlendirmekte fayda var. İşin teknik boyutuna gelince de bir şeyin meslek olarak veya bir bilim disiplini olarak tanımlanabilmesinden adımlarından birisi de kendi standartlarını, uygulama rutinlerini, algoritmalarını, çözüm yapılarını oluşturabiliyor olmuş olmasıdır. Bugün artık dijital ikiz konseptine baktığımızda simülasyondan doğmuş, yapay zekayla birleşmiş, tabii her zaman bir matematik frame içerisinde olsa da kendisini bir disiplin olarak artık kabul ettirmeye başlamış bir alan olarak karşımıza çıkıyor. Bu anlamda hocalarımızın bölümde bu konuda tecrübe sahibi olmuş olmaları hem mutluluk verici hem de Türkiye'de böyle niş alanlar dediğimiz alanlarda çalışan insanların varlığının sayısının artması da çok büyük yatırım gerektirmeden sadece hani beyin gücüyle ürünlerin ortaya koyabileceğimiz teknolojilerde varlığımızı hissettirmemiz adına da güzel bir girişim. Sunumda, girişte tanıtımda bahsettiğim gibi 2000'li yılların başında başlamış olduğumuz ve bugüne kadar hala devam ettirdiğimiz projelerde de kullandığımız bir dil yapısını oluşturabilmek de bu anlamda yoğun emek sarf ediyor ve yoğun emek gerektiriyor.
Tabii bu emek sürecinde de ciddi bir çevrede, bulunduğunuz firma ve üniversitede de dikkate değer bilginin oluşmasına sebebiyet veriyor ve bu grubun da doğduğunu görüyorsunuz artık. Bu yapıyı kullanan, bilen, katkı sağlayan, konferanslarda üzerinde çalışmalar yapıp sunumlar yapabilen insanların doğduğunu görmek. Başta Türkiye adına güzel bir duygu, güzel bir girişim ve bunun tekil olmadığını görmek daha güzel. Yani çevremde bakıyorum, bu yönde güzel çalışmaların artık çıkmaya başladığını görüyoruz. Türkiye'nin yakaladığı güzel bir trend olarak değerlendiriyorum ben bu tür çalışmaları. Bu tür organizasyonlar işte bunları güçlendiren, paylaşımını artıran, insanların katılımını sağlayan organizasyonlar. Düşünün şimdi eskiden olduğu şeyle kıyaslayacak olursak ki bunlar çok uzun yıllar değil. 20 seneden en fazla bahsediyoruz. Neredeyse elle simülasyon yaparken bugün dünyadan aldığımız, kendi geliştirdiğimiz ve hatta simülasyon ötesine geçerek yapay zeka tabanlı olarak geliştirilmiş dilleri kullandığımız, bunların dersini alıp bu genç yaşta insanların gayet güzel şeyler yaptığını gördüğümüz bir düzeye gelmiş durumda Türkiye. Üniversite olarak, sanayi olarak da bizim görevimiz bunu devam ettirmek ve desteklemek. Ben bu giriş kısmında çok uzun konuşmak istemiyorum ama bugünkü bu beklenmeyen benim Ankara toplantıları sebebiyle bizim CTO'muz Ertan Bey dil altyapımızla ve yaptığımız çalışmalarla ilgili size de daha detaylı bir teknik sunum yapacak. Ben bu anlamda tüm arkadaşlara öncelikle bu güzel katılımlar için çok teşekkür ediyorum. İstifade edeceklerini düşünüyorum. Ve bundan sonraki adım olarak da lütfen kendilerine uygun bulurlar ya da bulmazlar ama bulan arkadaşlar lütfen bu konuyu takip eden, birbirleriyle paylaşan, okuyan ve bir şeyler yapmaya çalışan arkadaşlar olmalarını çok arzu ederim. İnşallah ileriki yıllarda meslek hayatında yine karşılaşırız ve sizin yaptığınız güzel çalışmalarla da hep birlikte gurur duyarız. Herkese katılım için çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar, başarılı bir çalıştaya geçmesini diliyorum.
Evet, hocamız dijital ikiz kavramının Türkiye adına ne kadar önemli olduğundan bahsetti. Hocam umarım bizim neslimizden de dijital dönüşüm ve dijital ikiz konusunda çalışan insanlar çıkar ve Türkiye'nin yakaladığı bir trend olur Endüstri 4.0. Mehmet Fatih hocamıza konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapacak olan Tolga Yanaşık Bey'den bahsetmek istiyorum.
Türkiye'de simülasyon alanında aktif olarak çalışan Tolga Bey, farklı sektörlerde mühendislik ve müdürlük pozisyonlarında bulunmuştur. 2006 yılında tedarik zinciri, lojistik, üretim şirketlerine danışmanlık hizmetleri ve ileri analitik yazılımları sunan Dijitalist şirketini kurmuştur. 15. yılını kutlayan bu şirkette genel müdürlük yapmaktadır. Tolga Bey'i konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.
Merhabalar herkese. Şöyle mikrofonumu ve ekranımı açayım. Sizler için küçük de bir sunum hazırladım. Ekranımı paylaşarak onları da sunmak istiyorum. Şuradan sanırım yapabilirim. Evet. Öncelikle böyle bir organizasyonunu düzenlediğiniz, hazırlıklarını yaptığınız ve şu anda da yönetimini yaptığınız için sizlere teşekkür ederim. Bu tarz organizasyonları gerçekten yapmak çok zor. Şu an büyük bir başarıyla ilerlettiniz ve halihazırda da büyük bir başarıyla da yönettiğinizi, sürdürdüğünüzü görüyorum. Umarım tüm bu sunumları izleyen arkadaşlarımız da tüm sunumlardan fayda görürler, dağarcıklarına yeni bilgiler katarlar diye düşünüyorum. Kısa bir sunumla başlamak istiyorum. Burada kısaca biraz şirketimden bahsetmek, ardından da simülasyon ve dijital ikiz nedir'i kısaca kendi bakış açısımla özetlemek istiyorum. Çok değerli hocalarım benden önce, benden sonra bu konuyla ilgili çok değerli bilgilerini paylaşacaklar. Dolayısıyla benimki çorbada bir tuz olması adına bir katkı olacak diye düşünüyorum. Şöyle bakacak olursak biz 2006 yılında kurulmuş bir endüstri mühendisliği şirketiyiz. Dediğimiz gibi 15. yılımızı kutluyoruz. O günden bugüne 150'nin üzerine firmada 400'ün üzerinde simülasyon projesi gerçekleştirdik. Ve sadece Türkiye'de değil 13 farklı ülkede de bu hizmetleri bir Türk firması olarak ihraç ettik. Baktığımız zaman aslında yaptığımız çalışmalar simülasyon büyük çoğunluğunu kaplamakla beraber yön eylem tekniklerini kullandığımız simülasyon, optimizasyon gibi ve aynı zamanda da ileri analitik faaliyetleri de sürdürdüğümüz, üretimden depolamaya, lojistikten tedarik zincirine çok sayıda alanda uyguladığımız çalışmalar. Bunların içerisinde simülasyona geçecek olur isek, simülasyon ne yapar? Benim çok sevdiğim bir özdeyiş. Göz ola dağın ardını göre, akıl ola başa geleceği bile. Yani bize aslında simülasyon geleceği gösteren, bugün tasarladığımız sistemin nasıl bir performans göstereceğini, bugün vereceğimiz bir kararın, bugün atacağımız bir adımların önümüze nasıl sonuçlar çıkaracağını gösteren çok önemli bir araç. Dolayısıyla simülasyon sayesinde biz geleceği görerek, görüş ufkumuzu uzatarak kararlar verme şansına sahip oluruz.
Bunun da avantajı şudur: gerçek dünyadaki problemleri deneme yanılma yöntemiyle çözmek ve bunun getirdiği maliyetlere katlanmak yerine aslında sanal ortamda kurduğumuz modellerle bu modelleri iyileştirerek, optimize ederek yaptığımız bize bir deney ortamı sunar. Dolayısıyla bu deney ortamı içerisinde sahadaki deneme yanılmalardan kaçınarak iş yapmış, çalışmış oluruz. Simülasyon dediğimiz zaman tabii birçok adına simülasyon dediğimiz sistem var. Bunlar da tabii hocalarımız bunların akademik olarak çok daha net bir ayrımını yapacaktır ama ben sanayinin kullandığı simülasyon araçları bakımından bir ayrım yapmak istiyorum. Örneğin bilgisayarlı destekli mühendislik sistemlerinde sonlu elemanlar analizinde yapılan simülasyon yazılımları var. Veya bilgisayar destekli imalat konusunda CNC tezgahlarına gönderilecek takım yolunu önceden simüle ederek herhangi bir problem var mı yok muyu gösteren başka simülasyon araçları var. Bunun dışında büyük tesislerin içerisindeki insan hareketlerini inceleyen insan ve trafik simülasyonu araçları var. Bizim burada odaklandığımız şey aslında biraz daha tesislere yönelik. Bu tesisler fabrika olabileceği gibi büyük endüstriyel depolar da olabilir. Bunların içerisindeki faaliyetleri incelemek için kullandığımız simülasyon yazılımlarına değiniyoruz. Şimdi buraya baktığımız zaman da aslında simülasyon modeli ve dijital ikizin de bir farkını ortaya koymak gerektiğini düşünüyorum. Bu diyagramdan da göreceğiniz gibi simülasyon modeli incelediğimiz sistem hakkında hem tarihsel bir takım verilere ihtiyaç duyar, hem de o sisteme bir modelini kuracağımız gibi o sistemin içerisindeki bütün süreçlerin birbiriyle ilişkilerini, o sistemi yöneten bütün operasyonel kural ve kısıtları da bilerek bu simülasyon modelini aktarmamızı gerektirir. Sonrasında bu kurduğunuz model sizin birçok sorunuza cevap verir ve görevini, misyonunu tamamlamış olabilir. Fakat günümüz teknolojileri bize şu imkanı da veriyor. Oluşturulan simülasyon modelini diğer IT sistemleriyle birleştirerek, örneğin ERP sistemleriyle, örneğin MES sistemleriyle entegre ederek canlı, güncel ve çok fazla kaynaktan veri alarak aslında simülasyon modelinin kendi kendine türetmesi ve sürekli de güncel veriyle bize en son anı simüle ederek ne olacağını söyleyebilir. O bakımdan aslında bugün dijital ikiz dediğimiz şeylerin içerisindeki bulunan mantıksal ve matematiksel model en nihayetinde simülasyon modelinde kurduğumuzdan çok da farklı şeyler değil.
Biz genellikle şöyle ilerliyoruz çalıştığımız firmalarla. İlk başta simülasyonla başlamakta büyük bir fayda var. Fabrikamda ne oldu, neden oldu, bundan sonra ne olabilir gibi analizleri yapmak, sonrasında da kurulacak dijital ikizlere bir antrenman yapmak, bir farkındalık, bir uzmanlık, yetkinlik geliştirmek adına aslında simülasyon ve analiz çok önemli. Burada yol kat eden firmaların daha sonrasında gördüğünüz gibi dördüncü adımı tamamlayarak oluşturdukları simülasyon modellerini IT ve OT sistemlere bağlayarak canlı veriyi alarak daha kestirimci, anlık ve güncel veri üzerinden otonom karar verebilecek sistemlere dönüştürülebilirler. Bunlar da aslında daha çok planlama ve çizelgeleme noktasını artık evrilttiğiniz simülasyon modelleri olarak tanımlayabiliriz. Bununla ilgili biraz sonra ben bir video paylaşacağım. O videoda da belki size fikir verecektir. Bu arada bu videoya geçmeden önce de biz şirket olarak dediğimiz gibi çok sayıda simülasyon ve dijital ikiz projeleriyle meşgulüz. Bu içinde bulunduğumuz dönemde de özellikle bizleri takip eden, şu an bu yayına seyirci olarak katılan arkadaşlarıma da eğer bir iş başvurusu bu konuyla ilgili uzmanlaşmak, alanında lider bir şirkette kariyer yapmak, gerçek projelerle tecrübe edinmek istiyorsanız, eğer mezunsanız iş başvurunuzu yapmanız için, eğer henüz mezun değil, örneğin 4. sınıf öğrencisiniz ve haftada ayıracak bir 3 gününüz varsa, o zaman da uzun dönemli staj için bize başvurabilirsiniz. Bunu yapmak için hem bizi LinkedIn'de çok aktifiz, hem neler yapıyoruz bunları takip etmek, hem de çok sayıda makale, video, başarı öyküsü yayınlıyoruz. Bunlardan faydalanmak için takip edebilirsiniz ve de uzun dönemli staj ve iş başvurularınız için de buradaki görmüş olduğunuz kariyer@digitalis.com adresimizden de bize başvurabilirsiniz. Ben şimdi size bir ufak videoyla örnek göstermek istiyorum. Tekrar ekranımı paylaştım. Bakın, görmüş olduğunuz çalışmada bir fabrikanın, kurulması planlanan bir fabrikanın simülasyon modelini görüyorsunuz. Simülasyon modeli içerisinde birçok ürünün üretildiğini, prosesler arasında taşındığını, ham madde, yarı mamul, bitmiş mamul taşımalarının yapıldığı ve sistemden de çok sayıda performans değerinin okunarak bu sistem tasarımının en iyi hale getirilmesi için birçok öngörü sağlanabildiğini görebilirsiniz.
Örneğin bu fabrika içerisindeki yer alacak bütün kaynakların kapasite ihtiyacının ne olduğunu, kapasite doluluğunun ne olduğunu görmek, nerede ne kadar stok biriktiğini görmek, buna göre metrekareleri planlamak açısından çok değerli fikirler sunmaktadır bu tarz simülasyon çalışmaları. Evet, dediğim gibi bununla ilgili soru cevaplarınızı eğer vakit müsaade ediyorsa şimdi cevaplayabileceğim gibi, onun dışında stajlarınız veya iş başvurularınız için de görmüş olduğunuz gibi hem LinkedIn'den hem de LinkedIn sayfamızı da şöyle gösterecek olursam gördüğünüz gibi çok sürekli olarak konuyla ilgili yayınlar yaparak bu konulardaki bilgilendirici faaliyetlerimize devam ediyoruz. Bunu söyleyerek aslında ben bu güzel konferans için anlatacaklarımı bitirmiş oldum. Varsa eğer böyle bir şey soru cevap alıyorsanız şimdi sanıyorum bunun için vaktimiz var.
Tabii ki eğer soruları olan arkadaşlarımız varsa YouTube kanalımız üzerinden bize ulaştırabilirler. Siz simülasyonun davranışları önceden tahmin etmede ne kadar önemli olduğundan bahsettiniz. Alçak gönüllü davrandınız ancak yaptıklarınızın çorbada tuzdan daha fazlası olduğunu görüyoruz. Staj imkanı için de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Şimdi
Ben bir soru sormak istiyorum.
buyurun.
Sistemlerin dijital ikizini yaratırken ne kadar detaya iniyorsunuz? Her seferinde farklı sistemler için en baştan mı başlıyorsunuz yoksa genele uygulanan bir ikiz üzerinden mi değişiklik yapıyorsunuz?
Güzel bir soru. Teşekkür ederim. Bir dijital ikizde ne kadar detaya inileceğini aslında belirleyen şey o dijital ikizden ne beklediğimiz. Buna karar verirken önce sorunun ne olduğunu iyi tarif etmek lazım. Yani hangi soruyu soruyoruz dijital ikize, ne tür cevapları bekliyorsak bunun gerektirdiği detay seviyesine inmek lazım. Yani şöyle örnek vermek gerekirse, örneğin bir fabrikanın dijital ikizini oluştururken buradaki dijital ikizin bütün ürünler için SKU seviyesinde, yani her bir ürün kodu seviyesinde mi çalışması lazım?
Yoksa uzun dönemli bir kapasite planlama yapıyorsak ve ürün bazındaki tüm bu çeşitliliğin önümüzdeki dönemde satış adetlerini kestirmek zorsa o zaman bir takım ürün grupları bazında bunları gruplayabilirsiniz. Daha az veriyle, daha az detayla bu çalışmayı yapabilirsiniz. Veya sadece üretim kaynaklarınızın kapasitesini kontrol etmek istiyor olabilirsiniz. Bu sefer operatör detayına inmeyebilirsiniz. Dolayısıyla burada tamamen sorulacak soru nedir? Buna göre uygun detay seviyesini belirlemek lazım. Diğer sorunuza gelecek olursak da evet, her bir çalışma bir terzi usulü. O şirketin başkalarına benzemeyen proseslerini, kural ve kısıtlarını tarif etmek olacağı için her proje birbirinden farklı oluyor. Elbette bir takım aşamalar her projede ortak ama baktığınızda aslında bir şirket için oluşturduğunuz bir modeli olduğu gibi başka yerde kullanmak zor. O yüzden bu tamamen her bir şirketin anatomisine göre uygun kıyafet dikmeye benzer.
Teşekkür ederim.
Eğer başka soru yoksa Tolga Bey, sizi bugün aramızda görmekten çok memnunuz. Çok teşekkür ediyoruz konuşmanız için de. Açılış konuşmalarımız bitmiştir. Bir sonraki oturumumuza sohbet kısmından paylaşılan linkten erişebilirsiniz.